Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yıla girerken birçok kadın hayatında birçok şeyi değiştirmek istiyor. Bunlardan bir tanesi de yüzdeki tüylerden kurtulmak. Instagram'dan, YouTube'dan çok fazla soru geliyor. Bununla ilgili kanala iki tane video yükledim. İlk videoda en çok merak edilenleri yanıtladım. İkinci videoda da iyileşme sürecini sizinle paylaştım. Bu videoda özel olarak sorduğunuz bütün soruları tek tek yanıtlayacağım. Sorduğunuz soruların hepsini ajandama yazdım. İlk sorudan başlayalım. Yüzdeki tüyler kaç seansta bitiyor? Arkadaşlar, iğneli epilasyonda seans diye bir şey yok. Sizler ne kadar yaptırmak istiyorsanız o kadar yaptırıyorsunuz. Mesela ben şöyle bahsedeyim. Tabii ki bazı yerler bunu seans seans hani düzenli olsun diye bölüyor olabilir. Ancak benim gittiğim yer tamamen bana yönelikti. Yani ben ne kadar istiyorsam o kadar çalışıyordum. Mesela yazın hiç gitmiyordum. Bunun sebebi ben esmer biriyim. Esmer olduğum için yazın güneşe çıkmasam da ister istemez tenim birkaç ton koyulaşıyor. Tüylerim açık renkte olduğu için tenim koyulaştığında tüylerim kapanıyordu. Bu yüzden gitme ihtiyacında bulunmuyordum. Ya da mesela şunu yapıyordum. Nisan gibi, Mayıs gibi bir kere gidiyordum. Mayıs gibi gittiğimde Haziran, Temmuz, Ağustos'u bir şekilde çıkarıyordum. Eylül, Ekim gibi tekrar gidiyordum. Bunlar sizin birazcık kendinizi tanımanızla ilgili. Buna göre yol çizmeniz gerekiyor. Mesela şu da var. Benim yanaklarımdaki tüylere 3 kere 4 kere yaptılar ama bıyık bölgeme 8-9 kere yaptılar. Bıyık vücuttaki en inatçı tüylerden bir tanesi. Bu yüzden çok çok uzun sürdü. Ama yanaklarım söylediğim gibi çok kısa sürede geçti. İkinci soru, ne kadar süredir bu işlemleri yaptırıyorsunuz? Arkadaşlar ben düzenli gitmedim. Size 2 sene de diyebilirim, 3 sene de diyebilirim, 4 sene de diyebilirim. Çünkü mesela yaz aylarında hiç gitmiyordum. Atıyorum doğum günümün öncesinde bir gidiyordum, bir ay öncesinde. İşte yaz sonunda bir kere gidiyordum. Bazen bütün yüzümü yılda bir kere temizletiyordum. Hani onu da yapıyoruz. Hani komple bir tarama yapıyoruz var mı yok mu diye. İşte bundan 3 sene önce 3 saat süren yüzüm şimdi 15 dakika sürüyor. Yani bu kıl yoğunluğuna, gittiğiniz duruma, sizin genel vücut yapınıza göre değişiyor. Bir diğer sorumuz, sizinki bitti mi, gitmeye devam ediyor musunuz? Benim yüzümdeki tüyler çok azaldı. Fakat ben hala rahatsız olduğum için gitmeye devam ediyorum. Belki sizler rahatsız olmazsınız ve bu haliyle gitmeye devam etmeyebilirsiniz. Şu anda mesela yanaklarıma uzun süredir gitmiyorum. Bıyık bölgeme hala ara ara gidiyorum. Özellikle şu orta kısım birazcık hala mevcut ve biraz hassas olduğu için, daha az çalıştığımız için daha yavaş ilerliyoruz. Ayrıca kaşlarımda da birazcık kaldı. Ara ara çıktıkça onlara gidiyorum. Önceden 1 saat süren işlemlerim şimdi sadece 5 dakika sürüyor. Yani rahatsız olduğum yerleri 5 dakikada alıp işlemi tamamlıyoruz.
Başka hangi bölgenize gittiniz? Başka hiçbir yerime gitmedim. Bütün yüzüme gittim. Kaş, bıyık ve bütün yüz. Başka hiçbir yerime yaptırmadım. Güneş kremini her gün mü kullanıyorsunuz? Bu soru da çok geliyor. Arkadaşlar güneş kremini dışarı çıktığım her gün kullanıyorum. Birkaç kez unuttum. Onda da ya şöyle vloglarımda paylaşıyorum sizlerle. Mesela Safranbolu'ya giderken makyajımı sabahtan yapıyorum. İşte sizlere video çekme telaşıyla inanın güneş kremi neden bilmiyorum hiç aklıma gelmedi. Aklıma gelseydi mutlaka sürerdim. Bir tek pazar günleri sürmüyorum evde olduğum için. Aslında pazar günleri de sürmek gerekiyor. Çünkü camlardan yine cilde zarar veren ışınlar giriyor. Pazar günlerini tatil günü olarak ilan ettiğim için kullanmıyorum. Fakat sizin cildiniz hassassa, özellikle lekeye meyilli, akneli bir ciltse bence pazar günleri de sürün. İnce tüyler için bitirici sonuç veriyor mu? İğneli epilasyonun en büyük özelliği zaten ince tüylere etki etmesi. Lazerden sonra mesela işte koltuk altından sonra, atıyorum koldan sonra böyle çıkan ince tüyleri iğneli epilasyon yapmayı önerir güzellik salonları. Burada amaç lazerin görmediği ince tüylerden iğneli epilasyon aracılığıyla kurtulmaktır. Yani tüyleriniz ince ise iğneli epilasyon sizin için daha güvenli. İz kalır mı çok korkuyorum diyenler var. <laughs> Bana dua et diyenler var. Benim en büyük korkularımdan bir tanesiydi. Hatta ben ilk gittiğimde şöyle minicik şurama, birazcık da şurama yaptırmıştım. Ve bunu gözlemlemiştim. İz kalır korkusu gerçekten çok fazlaydı. Ki ben gerçekten her gün cildimi işte temizleyen, kremler süren, güneş kremleri süren, maskeler yapan falan böyle hani cildime bakan biriyim. Hani yaşadığım korkuları tahmin bile edemezsiniz. Hatta bıyık bölgemde böyle kalır gibi oldu. Sonrasında işte artık düzenli bakımla vesaire onu halletmeye çalıştım. Burada birazcık iş size düşüyor. Ayrıca cildinizin yapısı çok önemli. Cildiniz eğer dediğim gibi lekelenmeye meyilliyse, hassas bir cildiniz varsa iz kalabilir. Çünkü biliyorsunuz akım uygulanıyor. Bildiğiniz akım uygulanıyor. Eğer cildinizde bir hassasiyet varsa mutlaka bir doktor kontrolünden geçin. Çünkü ben doktor değilim. Bu işin uzmanı değilim. Sizin cildinizin yapısını, göstereceği reaksiyonları tahmin edemem. Bunun için en iyi şey bir doktora gidip ondan onay aldıktan sonra belki iğneli epilasyona gidebilirsiniz. Ya da iğneli epilasyonda benim yaptığım gibi küçük küçük başlayıp durumu takip edip düzenli bakımlarla cildinize iyi bakarak bu süreci de sağlıklı bir şekilde geçirebilirsiniz. Hem iğne delikleri hem kırmızı noktalar oluşuyor. Kalıcı mı? Kırmızılıklar 3-4 aydır var. İlk seanstan kaldı, normal mi diyen birisi var. 3-4 ay öncesinde yapılan işlemin çoktan iyileşmesi gerekiyordu. Bu yüzden bir an önce iğneli epilasyonu bırakıp doktora gitmesi gerektiğini önermiştim. Çünkü bende hiç o kadar uzun süreli kızarıklıklar olmamıştı. Evet bir ay sürebiliyor, işte 1,5 ay sürebiliyor ama 3-4 ay gerçekten uzun bir süre. Eğer böyle reaksiyonlar veriyorsa cildiniz, bir de siz o kızarıklıklar geçmediği halde tekrar gidip cildinize aynı işlemleri uygulatıyorsanız cildi çok yorarsınız. Bu yüzden birazcık iyileşmesini beklemenizi öneririm. Söylediğim gibi iyileşmeyen durumlarda da mutlaka bir doktora görünmelisiniz. İğne delikleri oluşuyor mu sorusunda da hayır arkadaşlar, delik falan oluşmuyor.
Kıl köklerine giriyorlar. Kıl kökünden çıktıktan sonra orası iyileşme döneminde küçük yaralar gibi kabuklar bağlıyor. Sonrasında o kabuklar dökülüyor, kırmızılıklar kalıyor. Sonrasında o kırmızılıklar da zamanla iyileşiyor. Lazerde tüylerim inceldi ama dökülme olmadı. Tüy yoğunluğu fazla olduğu için iğneli konusunda kararsızım. Seans ne kadar sürüyor diyen birisi var. Tüy yoğunluğu konusunda kararsız olmayın. Eğer tüyleriniz ince ise, yoğun da olsa bence denemeye değer. Benim yüzümdeki tüyler de çok sık ve açık renk, ayrıca inceydi. Bu yüzden bütün yüzümü yaptırmam neredeyse 3 saate alıyordu. Bıyık ve kaştan bahsetmiyorum. Sadece yanak bölgesi, şu çene bölgesi, bir de şuralardan bahsediyorum. Bunların hepsinin tamamen bitmesi 3 saat sürüyordu arkadaşlar. 3 saat boyunca ben o sedyede yatıyordum. Ama söylediğim gibi mesela işte buraya 3-4 kere yaptıktan sonra bir daha yanaklarımda çıkmadı. İşte çenem minik minik çıkıyordu. Şura hatta 2 kere falan yaptık. O kadar inceydi. İşte sırf benim gözlerime battığı için ve ben sürekli aynanın dibine girip direkt onları gördüğüm için, yani artık psikolojik olarak da çok yıprandığım için hepsinin bitmesini istediğim için birazcık zorlamıştım karşı tarafı. Ama burada dediğim gibi tüyleriniz yoğunsa bile saat süreniz uzar, daha fazla gidersiniz ama bir şekilde bitirebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim, eğer tüyleriniz inceyse, lazerle inceldi, yani sadece kopmalar olmuyor diyorsanız belki bir seansta bile %50'sini kaybedebilirsiniz. Çünkü tüyler ne kadar inceyse iğneli epilasyon o kadar kolay hallediyor işi. Seans ne kadar sürüyor diye de eklemiş. Seans dediğimiz bir şey yok. Söylediğim gibi siz ne kadar nereye yaptırmak istiyorsanız ona bağlı. Burası çok daha kısa sürede biterken bıyık çok daha uzun sürede bitiyor. Tüyler tekrar çıktığında dökülme durumu oluyor mu diyen birisi var. Arkadaşlar dökülme diye bir şey yok iğneli epilasyonda. Doğrudan kıl köküne akım verip kılı kendileri çekiyorlar. Yani siz sonradan dökülecek mi diye lazerdeki gibi beklemiyorsunuz. Tüyler tekrar çıktığında tekrar iğneli epilasyona gidiyorsunuz. Tekrar o kıl köküne müdahale ediliyor. Ardından tekrar iyileşme dönemine giriyorsunuz. Ve birkaç seans sonra işte cildinizin neresinde olduğuna bağlı olarak ne kadar sürecekse o kadar sürede her seferinde zayıflayarak o kıl bir süre sonra çıkmamaya başlıyor. Çıktıkça mı gidiyorsunuz diyen var. Evet, çıktıkça gidiyorum. Çünkü kıllar çıkacak ki onun köküne müdahale edip o kılı çekebilsinler. Ciltteki kabuklanmalar, kabarıklıklar makyajla kapanıyor mu? Arkadaşlar ben o cilde hiç makyaj yapmadım neredeyse. Çünkü ben aşırı şiştiğim zamanlar oldu. Bu süreci çok benimsedim. Ve cildim kızarsa da kabarsa da insanlara alerji diyerek geçiştiriyordum. Yani hiçbir zaman bunu kapatma derdinde olmadım.
Bu yüzden sizleri yanıltmak istemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Hani zaman ilerledikçe işte bıyık bölgesine vesaire yaptığım oldu ama iyileştikten sonra yaptığım oldu kızarıklıklar açısından. Kızarıklıklar elbette kapanıyor ama kabarıklıklar, o kabuklar yani illa fondötenden görünür diye düşünüyorum. Bir denemek lazım ama bence cildinize biraz hava alması için izin verin. Bu hava alma iyileşme döneminde hızlandıracaktır. Yazın gitmediğinizde çıkan tüyleri ne yapıyordunuz diyen var. Biraz önce söylediğim gibi benim tenim esmer. Bu yüzden azıcık bir güneşte bile hemen tenim koyulaşıyor. Kıllarım da açık renkte olduğu için onlar birbirini kapatıyordu. Bu yüzden gitme ihtiyacı duymuyordum. Hangi cihazla uygulama yaptılar diyen var. İğneli epilasyonda benim bildiğim öyle işte ne bileyim Alexandrite bilmem işte hibrit, Robotics bilmem ne falan gibi cihazlar yok. Benim gittiğim ilk yer gayet eski, gayet böyle nasıl söyleyeyim belki 15-20 yıllık bir cihazla uygulama yapıyordu. Bu yüzden cihazların isimlerini vesaire bilmiyorum. Böyle konularda bence yapan kişinin deneyimli olup olmadığını değerlendirin. Yüzümde çok fazla gözenek ve çukurluk var. Onlara etki eder mi, onları büyütür mü diyen birisi var. Arkadaşlar bu dermatolojik bir problem. Yani yüzünüzdeki o çukurlar neden var, gözenekler neden var, hani cildinizin yapısı nasıl, iğneli epilasyon nasıl tepki verir, bununla ilgili hiçbir fikrim yok. Kimseyi de yanıltmak istemem. Mutlaka bir doktor kontrolünde hareket etmelisiniz. Yüzümdeki tüyler özgüvenimi etkilemeye başladı diyen birisi var. Seni çok iyi anlıyorum. Gerçekten çok iyi anlıyorum. Mesela benim ailem, mesela babam özellikle kesinlikle böyle bir şey yaptırmamı istemiyordu. Ben böyle gerçekten biraz gizli gizli gidiyor gibi oluyordum. Annem daha çok destekliyordu. Beni işte kadın olduğu için belki daha iyi anlıyordu, bilmiyorum. Özgüveni gerçekten etkiliyor. Mesela işte eşimle işte buluşuyoruz. Ben böyle hani yüzümü görmesin falan diye böyle saçlarımı sürekli kapatıyorum ki ben uzun bir süre saçlarımı hiç toplayamadım. Bunu ilk videomda anlatmıştım diye hatırlıyorum. Bu gerçekten psikolojiyi çok etkiliyor. Eğer böyle bir problem varsa gerçekten üstüne gidip kurtulmanın yolunu arayın. Ve kalıcı çözümler bulun. Çünkü her seferinde ondan kurtulmaya çalışma çabası da sizi yoracak. İğneli epilasyon gerçekten kalıcı bir çözüm. Fakat söylediğim gibi şu iz kalma olayları, işte iyileşme olayları, kabuk bağlama vesaire insanları birazcık yıpratıyor ve korkutuyor. Biraz cildinizi tanıyıp sanırım cesur olmak lazım ve cildinize iyi bakmanız lazım. Yani mesela atıyorum ben işte krem süremem, güneş kremiyle uğraşamam diyorsanız bu işe hiç girmeyin. Cildinize bakmıyorsanız, akşam makyajınızı temizlemeden bile uyuyorsanız ki bence bu büyük bir şey, yine bu işin içine hiç girmeyin. Kendinize güveniyorsanız, gerçekten kurtulmak istiyorsanız, rahat etmek, hani özgüvenimi etkilemesin, ben kendimi iyi hissedeyim diyorsanız iğneli epilasyon çok güzel bir çözüm. Ama ben bunların hiçbirini yapamam diyorsanız iğneli epilasyon sonrasında cildinizi toparlamanız zor olacaktır.
Bir yerin güvenilir olduğunu nasıl anlarım? Arkadaşlar referans çok önemli. Ben böyle konularda referansa çok önem veriyorum. Yani birisi gittiyse ve oradan memnun kaldıysa bu benim için oranın iyi olduğunu gösteren bir şey. Ama tabii ki her zaman da hani her ciltte aynı tepkiyi yaratmadığı için işte birinin gittiğinden biri memnun kalırken diğeri çok rezil bir şekilde ayrılabiliyor. O yüzden birazcık işte küçük küçük deneyebilirsiniz, bakabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Birkaç yere gidip karşılaştırabilirsiniz. Arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Bunların hepsi size güvenilir, doğru yeri bulduracaktır. İğneli epilasyona nereye gidiyorsunuz diyen çok insan var. Arkadaşlar ben bunu öneremiyorum. İlk gittiğim yer işte bir dönem pandemide kapattı, bir şeyler oldu. İşte ben oraya gitmedim, başka yere gitmeye başladım. Yeni gittiğim yerde işte cildimde iz kalır mı, nasıl çalışıyor vesaire çok güvenemediğim için şu anda hiçbir yere öneremiyorum. Çünkü iğneli epilasyon zaten riskli. Zaten söylediğim gibi her cilt birbirinden farklı. Her insanın cildine bakışı da birbirinden farklı. Bu yüzden sizleri etkilemek istemiyorum. Hatta bana bazen şey soruyorsunuz. Ankara dışında önerebileceğim bir yer var mı? Kesinlikle yok. Ankara'da bile çok zor buldum. Bulduğum yerlerin de işte güvenilir olmaması, beni bile tedirgin etmesi sebebiyle hiç kimseye öneremiyorum. Bu yüzden lütfen kusura bakmayın. Yani çok soruyorsunuz. Çok mesaj atıyorsunuz bununla ilgili. Hani hepinizden özür diliyorum. Fakat gerçekten bunu sizin iyiliğiniz için yapıyorum. Sizin kendinizin gidip deneyimlemesi, birazcık daha belki tedirgin yaklaşması sizin cildinizi korumasını sağlayacak. Alın bölgesi gibi tüm yüze uygulanıyor mu diyenler var. Evet arkadaşlar, tüm yüze uygulayabiliyorsunuz. Hatta benim bir arkadaşımın şu kaş açıklığıyla şu saç arası birazcık dardı. Birazcık bu saç şuralardan, hani alın bölgesindeki saçlardan birazcık da kaş üstünden alarak bu bölgeyi genişlettiler. Bu şekilde istediğiniz her bölgeye uygulatabiliyorsunuz. Koyu renkli ve yoğun tüylerde uygulama yapılıyor mu diyenler var. Bu yine bir uzman tarafından görülmesi gereken bir şey. Eğer kıl kökleriniz çok belirginse belki size önce lazer epilasyon ardından iğneli önerir. Belki de işte ne bileyim koyu renkli ama kıl kökleri zayıf deyip iğneliye yönlendirebilir. Burada uzman görüşü almak en güzeli. Neden su değdirmiyoruz diyenler var. İşte abdest alanlar var. Cildini hani yıkamak isteyen ve ondan dolayı işte ne bileyim yatağa yıkamadan giremeyen titiz insanlar var. Çok haklısınız, bu beni de çok zorlayan bir şey. Neden su değdirmediğimizi anlatayım size. Biliyorsunuz kıl köklerine uygulama yaparken bir iğneyle çok ince, canınızı acıtmayan, gerçekten hiç hissetmiyorsunuz o iğneyi. O iğneden sakın korkmayın. Birazcık akımı hissediyorsunuz. O birazcık can acıtıyor ama iğne hiçbir şekilde acıtmıyor. İğneyle biliyorsunuz kıl kökünü yerleştiriyorlar, akım veriyorlar, akım bırakıp iğneyi çekiyorlar. O anda orada bir açıklık oluşuyor. Siz eve gelip cildinizi yıkadığınızda o açıklıklar enfeksiyona çok meyilli oluyor. Sonuçta cildiniz hassas, korunmasız, o bariyeri zarar gördü. Orada açıklıklar oluştu ve siz cildinizi yıkadığınızda orası enfeksiyon kapabilir. Su kabarcıkları belki dolabilir. Bilmiyorum hiç böyle bir şey yaşandı mı ama şu an birazcık mantık yürütüyorum. Birazcık da araştırmıştım.
Hani çok net bir şey bulamamıştım ben de ama temelde amacımız o açıklıkların hani enfeksiyon kapmaması. Cildin hassasiyeti geçene kadar hani birazcık bariyer oluşmasına müsaade etmek aslında. Ama tabii ki abdest alıyorsanız, hani artık öyle şeyler yapıyorsanız ben hiçbir şey diyemeyeceğim. Çünkü haklısınız, sonuçta herkes farklı şeyler düşünüyor. Belki şöyle hani çok az suyla böyle mes verir gibi yıkayabilirsiniz, çok fazla su değdirmeden ve çok hızlı bir şekilde kurulayabilirsiniz. O şekilde yine hani belki cildinizi rahatlatabilirsiniz ama yine ben söylüyorum, bakın uzman değilim. Kesinlikle sizi yönlendirmek istemiyorum. Bunu gittiğiniz yerdeki uzmanlara sorarsanız sizi daha doğru ve daha güzel bir şekilde yönlendirirler. Doktor kliniği mi, güzellik salonuna mı gidiyorsunuz diyenler var. Ben güzellik salonuna gidiyorum. Doktor kliniklerinde hiç böyle şeyler yaptırmadım. Lazer de buna dahil. Doktor kliniklerinde iğneli epilasyon yaptırmanızın belki şöyle bir artısı olur. Cildinizde oluşacak herhangi bir hassasiyete hemen danışabilirsiniz. Cildinizde o dediğiniz çukurluklar, gözenekler varsa önce bir doktor kontrolünden geçtiğiniz için sizin için daha güvenli olabilir. Eğer çevrenizde iyi bir klinik varsa bence özellikle o cildinde hassasiyet ve problem yaşayan insanlar o doktor kliniklerini değerlendirirse bence çok güzel olur. O aklınızdaki soruları hani gidip göstererek onay alabilirsiniz. Bana Instagram'dan ve YouTube'dan gelen soruların hepsi bunlar. Umarım sorularınıza net bir şekilde cevap verebilmişimdir ve kafanızdaki soru işaretlerini silebilmişimdir. Eğer bunların dışında sormak istediğiniz, merak ettiğiniz, tekrar anlatmamı istediğiniz şeyler varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup gelecek videolardan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.